Merhabalar, ben Fiat Pürlü Otomotiv'den Ayşegül. Bugün en çok satılan araçlardan Fiat Egea Sedan'ın Easy donanımını inceleyeceğiz. Aracın ön tarafına bakacak olursak yeni Fiat logosu ve yeni parlak ön ızgarayı görüyoruz. Hemen ardından yenilenmiş ön tampon gözümüze çarpıyor. Aracın iç tasarımına geçtiğimizde krom direksiyon parçası, yeni direksiyon ve vites topuzu, yeni tasarım çerçeve bizi karşılıyor. Okyanus mavisi ve göz alıcı birçok renk seçeneğiyle Egea sedanlarımız sizleri showroomlarımızda bekliyor. Fiat Egea Sedan araçlarımızı incelemek ve daha fazla bilgi almak için sizleri Isparta Fiat Pürlü Otomotiv Showroom'una bekliyoruz.